Ve eşit olmadığı, kötülükle iyiliğin eşit olmadığı bu dünyada da görülmektedir. Bir iyilik yaptığınız zaman arkasından başka bir iyiliği Allah size nasip eder, hissedersiniz. Şunu yaptığım için Rabbim bana böyle işimi kolaylaştırdı. O da bana bunu lütfetti. Hissedersiniz. Kalbiniz söyler size bunu. Şunu yaptığım için Rabbim de bana bunu lütfetti. Kalbiniz söyler. Kalbinizi dinleyin. Kalbinizin sesini duymayı öğrenin. Kalp konuşmaktadır. Biz hep konuşan insanları dinliyoruz. Kalp de konuşuyor. Ona kulak verecek kadar sükunet içinde yaşamıyoruz. Hiç uzlete çekilmiyoruz. Hiç düşünecek zaman bulamıyoruz. Kalbin sesini duyacak bir zaman bulamıyoruz. Ona muhtacız. Kalp de konuşuyor. Bir tek insan mı konuşur? Ve kalpleri onlara gerçeği söylediği halde onlar bazen duymak istemezler. Çünkü duyarsa hayatını değiştirmesi gerekecek. Hayatını değiştirmeyi çok zor görüyor. O günahkar hayat, halbuki asıl o zor olan odur. Onu kolay görüyor. Halbuki kendini jiletlemek zordur. Bıçak vurmak, iğne batırmak zordur. Ama o farkında değildir. Adeta uyuşturulmuştur. Bir gün uyanacak, bir bakacak ki her tarafı yara bere içerisinde. Öyle değil mi? Günahkar bir hayattan bir gün uyandığında, bir bak eğer uyanabilirse, bir bakacak ki delik deşik olmuş. O hayatı kolay zannediyor. Halbuki o hayat zordur. Müslümanca yaşamak kolaydır. İslam kolaydır. Günahkar bir hayat zordur. Ama şeytan ona tatlı göstermektedir. Uyuşturmuştur, iğneyi vurmuştur ona. Her tarafı delik deşiktir günahlarla. Ama o uyuşturulduğu için bilmemektedir.
Kur'an buyurur ki فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. Bir kimse ki verdi, vermesi gerekeni, malsa mal, cansa can, zamansa zaman, neyse işte, vermesi gerekeni verdi ve muttakilerden oldu, Allah'tan sakındı. Ve hüsnayı da tasdik etti, ahireti, cenneti tasdik etti. Biz ona kolayı kolaylaştırırız. Kolayı. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. Kolayı kolaylaştırırız. Ama öbürüne gelince وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. Öbürüne gelince cimrilik eden, vermesi gerekeni vermeyen, ama mal, ama can, ama zaman, vermesi gerekeni vermeyene, cimrilik edene gelince ve kendini müstahni gören, benim öğüde ihtiyacım yok diye düşünen kibirli adama gelince ve hüsnayı da ahireti de inkar eden adama gelince ona ne yaparız? فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. Ona da zoru kolaylaştırırız. Zor bir hayatı, çirkin bir hayatı, günahlarla dolu bir hayat. Yani Allah günahlarla dolu hayatın zor bir hayat olduğunu ifade eder. Onlara hoş geliyor ama öyle değil. Her bir günah bir jilet gibi, bir bıçak gibi. Ama o farkında olmayınca ona kolay geliyor. Hoşuna gidiyor. Zevk alıyor. Çünkü uyuşturulmuş.